Ağzınıza yüreğinize sağlık Mustafa Bircan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yoğun istek üzerine, yoğun istek üzerine şu an tıklama rekoru kırıyoruz efendim. Yoğun istek üzerine. Benim de favori bir parçam. Sözü yine size bırakıyorum. Söz sizindir efendim.
Ancak efendim ben şeyi söyleyebilirim. Bu Erol Büyükburç e, hani rahmetli oldu ya, ben onun şarkısını söyleyeceğim.
Evet. Siz ağzınıza yüreğinize sağlık.
Anısına.
Size bırakıyorum size efendim.
İsmail.
Ayağa kalkabilir miyim?
Diyor ki sen ve şerefin İsmail.
Tabii ki. Tabii ki.
Sen, sen niye ayağa kalktın? Otur be. Her zaman ağlıyor musun? Her zaman içiyor musun? Her zaman öyle misin arkadaş? Her zaman erkenliyim ben bu akşam.
Her zaman. Her zaman. Moralim bozuk bu akşam. Ya düet yapıyoruz burada.
Sıçtı bitirdin.
Düet yapıyoruz.
Allah nasıl yapıyorsun ya? Sana.
Bana, bana bayağı tamam sen çıktın. Her zaman ağlıyor musun bu akşam? Her zaman gülüyor musun bu akşam?
Devam.
Söz sizde Birkan.
Bu mikrofondan ses çıkmıyor, ver onu ya. Ah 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 ah, bak akrobo.
Okey.
Her zaman
Yükselt, volt yükselt.
içimdesin. Her zaman.
Volt, volt, volt çıkart, volt.
Anlıyor musun beni?
Anlıyor musun beni? Volt.
Sen anlıyor musun beni? Öküz. Mandaya bak be.
Sesini yükseltiyorum, ölü gibi söylüyorsun Mustafa Birkan, yap şunu.
Ya bu öyle bir öküz ki.
Ya sen sürücüde misin kardeşim?
Efendim, Mir Birkan Bey.
Ha? Buyurun.
Birkan Bey sesiniz çıkmıyor.
Giriş olsun giriş.
Sesiniz çıkmıyor.
E hatlarda araza var.
Taraftarlar ses istiyor. Bağıracaksın.
Hayır. Hatlarda araza var.
Hayır, hatlarda arıza yok. Bak benim gibi. Her zaman anlıyor musun beni?
Bu öküze bak.
Her zaman seviyor musun beni?
Bak bu ağladı ya.
Seviyorum seni.
Gülmekten ağladım.
Seviyorum seni.
Asiktir de öküz. Mustafa abi de ki asiktir ve öküz. Söyle söyle.
Efendim programımız buradan sona ererken
Evet.
hepinize saygı, hürmet, hoşça kalın. Hoşça kalınız.